Minecraft oyuncusundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün buraya yeni ev yapıyoruz. Bakın böyle bir ev yaptım. Bu çalışma evi, öyle normal bir ev değil. Evde yaratıklar var şu an. Onları öldürmeye çalışacağım. Bir de ben kılıcımı alacağım, bir dakika. Neyse. Daha videoyu 3 gün önce çektim. 3 günden bugüne, tamam mı? Nasıl geliştim? Neyse, eve bir giriş yapalım. Mekana girelim. Agam niye crafting'e giriyoruz? Kapıya mı oynuyoruz lan biz? Bir şey gelmedi. Lan internetim yok ki benim. Oğlum neden ikide bir reklam giriyor? Bir dakika. Evet arkadaşlar, çıktım. İnternetim bakayım kapalı, hepsi kapalı. Oha, ne oldu lan orada? Bu evi tamamlayacağız şimdi. Sadece cam falan eksik, o kadar. Bunların yeri niye burası ya benim aklımın ta. Şöyle olsa. Bir cam yaptık mı, ışıklandırdık mı, tamam. Dün bir tane kayıt çektim. Onda şarjım 15'te 5'e düştü, kapandı. Hemen T oyunu şu ortasında kapandı. Neyse. Arkadaşlar bak, bu oyuna kaç kere giriyorum, karakterim bu oluyor lan. Şu doğumu çıkartalım. Çok değişik bir şey olarak gözüküyor. Neyse ki. Bakın buraya bir sürü ağaç çektim. Ya hadi be. Geçmesini öldüreceğim mesela. Ya gel lan, ne olacak? Hemen korkum mu var benim? Oyunsun 2 dakika bana. Arkalıyım seni, gel. Tek yedi lan. Oğlum inşallah creeper yoktur burada ya. Yok, bu güzelim aralara zarar geliyor. Al kardeş hadi.
Bu arıların ne günahı var ki? Oha! Köylü! Dur git. Onlar benim. Ne tükürüyorsunuz lan? Lamalar. Ha gel bir tane daha var, al. Oğlum al. Kavga etmeyin. Kankanızın yanında öpüşüyor lan bunlar. <coughs> Oğlum bak. Hıyar mısın nesin ya? Ha anlaşın böyle işte. Bir dakika, senin yerinin yeri yanlış. Dur. Kaçma lan. Oha, Sonic hızıyla kaçıyor bu benden. Al buraya bak. Arkadaş olun. Eh işte. Neyse. Evet, gelelim. Kum toplamaya gidiyorum. Ben ekmek nerede? Heh. Hadi bakalım. Ya hadi be. Akşam oluyor. Bak şimdi yeniden doğma noktanı. Hadi be. Bakalım etrafta yaratık yok, yaratık. Gece oldu zaten. Ha tamam. Neyse hadi. Çıkalım yola. Bu taraf değil, bu taraf. Şurada bir yerde kum vardı bir dakika. Yerken çiçek topla. Aa gül. Aha bir sürü kum var burada. Mutlu son. <clears throat> Oo, çok hızlıyım ya. Ya. Neyse.
İnşallah bugün bir yerde köy buluruz ama 64 tane toplayalım, dayanırsa toplayalım. 64'lük daha dayanır mı? Allah dayanır. Üf. Üf üf. Tamam, bir 64'lük dayandı işte. 2 64'lük. 1. Ev nerede? Artık ağaçlar sayesinde evimi görebiliyorum. Teşekkürler ağaçlar. Biraz çek. Acıkmış lan. Neyse devam. Ben bunlarla boya yapacağım çünkü 64 yapmam lazım. Tamam, 10 tane topladık. Şu papatyalardan toplayalım biraz şunlardan. Bir dakika. Ha. Üf, çok kötü ya. Parmağım ağrıdı Minecraft oynamaktan. Kocaman tabletten oynuyorum.
Aha, orada devamı var. Bir dakika. Bunları da kırayım yeter. Ya bunları. Hadi yürü yürü yürü. Bakın bunları ben diktim. Bal çıktı. <clears throat> Hani creeper gelirse bunları patlatırsa var ya. Wow, bundan 22 tane olmuş. Bundan hiç yoktu, buldum sonunda. <coughs> Kömürümüz var mı? Bir dakika, yukarıya bakalım. Kömür yok anasını. 12 tane, 18 tane varmış. Nasıl yapabilirim? Bir dakika. Lan. Şimdi. 11 oldu. Abi benim eski şeylerim nerede ya? Eski olanları.
Oğlum kömür varmış ya, boşuna aradık. Çıkartalım bir deneyelim. Oluyor oluyor. Neyse bu olsun. Şunlar envanterin arkasında dursun. Bir de taş lazım, taş. Bir tane var. 27 pardon. Bunlarla kazma yapıp madene ineceğim. Var ama şey az. Ok da alayım birkaç tane ya. Toplam 6 tane ok var. Şu zehirli oku da alayım. Tamamdır. Çalışma evine gidelim şimdi. Neyse balta kalsın. Taşı, kömürü, bunları, çitleri falan koyalım. Arka envanterde dursun. Bunu böyle kalsın. Bak bunların yanları. Tamam. Evet, madene gideceğiz şimdi. Bulabilirsek. Aa, bizim eski bir tane madenimiz vardı. İlk başladığımda. Nerede o? Burada mı? Bir tane maden açmıştık hani buraya. Ben oyuna tam buradan başlamıştım. Bir dakika. Ne oldu? Hayır.
Gider misin?
Anne gidemem ben daha ya.
Kahvaltı yapacağım, ekmek yok.
Anne dur, videodayım Allah aşkına. Konuşma.
Bir daha. Video bu kadar da. <laughs> Çünkü annem ekmek almamı istedi. Bye bye.